Bugün on beş Temmuz şehitine geldik. İstasyon tramvaydan, yani metrodan indiğinizde Edirnekapı durağında iniyorsunuz. Vatan istasyonundan binip bir durak sonra Edirnekapı durağında iniyorsunuz burada. Kime geldik? Buraya gelip sol tarafa döndüğünüzde on beş Temmuz şehitleri var. Sağ taraftan aşağı ineceğiz. Atatürk'ün hanımının mezarına geldik. Latife Uşşaki hanımın mezarına geldik bugün. Neden Uşşaki? Çünkü kendisi Uşaklıymış. Soyadı kanunu çıktığında ona da Uşşaki soy ismi verilmiş. Buradan gidiyoruz. Yol ayrımına geldiğimizde sola döneceğiz. Evet. Buradan sola dönüyoruz. Hemen karşımıza çıktı zaten. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iki yıl evli kalıp iki yıl altı ay dört gün evli kalıp ayrıldığı karısı Latife Uşşaki Hanım'ın mezarına geldik. E, ayrılma sebepleri de Latife Hanım'a Atatürk Latife diye sesleneceğine başka bir isimle seslendiği için evlilikleri bitmiş. Evet, mezarı burası. Burada bir şehit daha var. İnşallah onun da mezarını bulacağız. Şimdilik bu kadar.